SoloCraft ekranlarından merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Hunger Games'in ikinci bölümü inşallah video çıkar. Bildiğiniz gibi Yiğit Crafting videosu çekti. Bayağı ilgi geldi Crafting Table'de işte. <clears throat> İlgi geldi 3 beğenme. <laughs> İyi bence. <clears throat> 6 abonesi olan bir kanal için. Yiğit de şu an hatta Skype'da konuşuyoruz. Crafting Table'in 3. ikinci videosunu çekiyoruz. Skype'ın sesini ben kıstım. <clears throat> Neyse direkt ortaya gidelim. Bir tane hacker var. Bir tane disguise var. Çok iyi. Şu adamın da rotama gidiyorlar. Hiç iyi olmadı bu. Oğlum başka rota yapın. Oo, çok sağ ol abi o boost için. Çok teşekkür ediyorum sana. İşime yarayacak o boostun senin. Ellerine sağlık canım arkadaşım. Buradan bir taş kılıç çıkması lazım şu an. Bu chest'ten taş kılıç çıkmazsa öbürüne bakacağım. Tamam. Şunu şöyle alalım. Chest'leri bu arada alamadık. Bu arada yemeğim çok kötü şu an ve Iron Sword yapabiliyorum ama stick lazım. Şunu yiyelim. Şöyle birleştirelim, bunlar önemli abi. Neyse tamam. Yukarıdaki yurtuyu da açarız. İyi iyi golden apple yemek falan da buluruz. İnşallah video çıkar arkadaşlar. Deathmatch'e kalırsam bile zaten videoyu koymayı planlıyorum. Çok güzel çıktı bu chest'te. Neden böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok da. Hiçbir fikrim yok, neyse. Ne diyebilirim şu an? Yani SG Heroes'a pek ilgi gelmedi Hunger Games'e göre. SG Heroes'a da iyi like geldi ama ben birazcık Hunger Games'e daha çok ağırlık vermek istiyorum. Bir iki üç gün boyunca artık Hunger Games'e bayağı bir ağırlık vereceğim. Ondan Hunger Games'e daha çok yüklenmeye çalışacağım. Bu arada şu an kendime yeni bir tane default pack hazırlıyorum. 10 abonede de linkini veririm. Bu arada ortaya gidip hemen Iron Sword yapacağım. Iron Sword yaparsak oyunu şu an çok rahat bir şekilde kazanabiliriz.
Bugün bayağı bir SG Heroes oynadım işte. PvP'de oynadım. Elim şu an ısındı bayağı bir. Seri tıklamaya da başladım. Artık adam seri tıklayamazsam, adama da ölürsem demek ki kötü kötü oynamışımdır yani. Şu an kendimden iyi bir performans bekliyorum açıkçası. Hemen şu chest'e bakalım. Buraya bir adam mı geliyor? Hayır. Şöyle steel yaptık kendimize. Bayağı bir okum oldu. 20. Şu an bence çok iyi başlangıç yaptık. Ortaya adam gelmesin. Ben hemen Iron Sword yapıp gideceğim zaten. Adam geliyor ortaya. Şimdi sıkıntı falan çıkacak. Orada bir team var herhalde, anlamadım. Biri ok atıyor, biri birbirini kovalıyor. Hemen şurada Iron Sword craft edelim. Hop. Tamam, çok güzel. At şunu. Adam nerede abi? Tamam. Bu clean up için gidiyor. Biz de şuna yardım edeceğiz. Nerede o? Tamam. Bu team nerede abi? Team değil, ben bu Ron'u alacağım. Ron gel buraya Ron. Kapışsınlar. İkisinin canı az olsun. Ben Ron'u öyle daha kolay keserim. Böyle zorlayacak. Gel buraya Ron. Ron nerede? Hack'i gördünüz beyler. 4 diamond. 4 diamond. Saygılar, sevgiler. Bir yapılın yokmuş senin de be. Çok iyi. 4 diamond'ım var. Hemen diamond sword yapacağım. Abi ölmek şu an hiç, hiç istemiyorum. Ölürsem çok pis söverim. Ve adam geliyor bana. Ben diamond sword yapamadan bu adam beni alır. 4 diamond'ım var çünkü diamond'lara üzülüyorum. Uf. Abi 4 diamond çok iyi de yani diamond sword yapamıyoruz. Çünkü adam ortada nöbet tutuyor resmen. Yani evlerde crafting var mı hiç fikrim yok. 4 diamond'ım var abi. 4 diamond çok iyi. Video çıktı şu an ama. Birebir mi kaldık cidden mi? Abi birebir kalmışız, çok güzel. Hiç hoş olmadı ama. Gel bakalım. Okun gerçekten berbatmış. İyiymiş, şaka yaptım ben.
Çok oynak. Çok böyle saçma sapan ok atıyor. 2 saat oynuyor. Oynaşıyor bir yerlerle. Tam Diamond Sword'u yaptık. Gapple yedi. Niye Gapple yiyorsun? Adam iyice saçmaladı beyler. Hop hop hop. Oo, GG. Kazandık. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.